Ucuyla eee vizyona gireceğiz. Neler söyleyeceğiz? Elçin Hanım, sizden başlayalım. Hanımlar öncelikli.
Evet, burada <laughs> ilk hanım olarak da biz çok heyecanlıyız. Ee, kendim de dahil olmak üzere sizlerle birlikte izleyeceğim filmi. Çok yoğun bir tempoyla çalıştık ve gerçekten izleyecek vaktimiz dahi olmadı açıkçası kendi adımıza. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah geçirmek istediğimiz duyguları filmimize aktarabilmişizdir.
Efendim, partnerliği soralım. Çağatay Bey'le e, partner olduğunuz bu filmde nasıl bir set süreci geçirdiniz? Çağatay Bey'le partner olmak nasıldı? Neler söyleyeceksiniz bunun için?
Dünya tatlısı bir arkadaşımızla tanışıp çalıştığım için çok mutluyum yıllar sonra. Ee, bütün ustalarımızın önünde saygıyla burada eğiliyorum. Hepsinin eline emeğine sağlık diyorum. Çok mutluyum kendi adıma. Ferit arkadaşımla da burada tanıştım. Hepsiyle çok güzel bir arkadaşlık başladı. İnşallah böyle devam eder. Bu kadar.
Çağatay Bey, hayırlı olsun diyelim. on sene sonra Beyaz Perde'de. Nasıl ikna edildiniz diye de soralım aslında. <laughs>
Ee, tabii ki bu arada hoş geldiniz. Bu hava şartlarında buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ya metnin çok büyük önemi var. Ee, senaristimiz Kubilay Bey, Kubilay Bey ellerinize sağlık, tekrardan yüreğinize sağlık.
İbrahim Bey burada.
Böyle bir metinle bizi buluşturduğunuz için.
Her ikinize de ve tüm arkadaşlarıma ruhunuzu ortaya koyduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz bilmukabele. Dediğim gibi metni okuduğumda zaten çok heyecanlandım ve e, bütün altyapısı, tasarımı olarak, samimiyeti olarak, e, bende bıraktığı hissiyat olarak gerçekten bir perde filmi olduğunu düşünüyordum başından beri. Sonrasında da Polat Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir kadroyu birleştirdiği için, e, buradaki değerli insanlarla e, paylaştığım için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Efendim, aksiyon sahneleri bol oldu aslında bir film.
Güzel geçti.
Ee, sıkı da hazırlandınız. Ee, o hazırlık sürecinde bir öğrenelim sizden aslında. Neler yaptınız, nasıl hazırlandınız?
Evet, aksiyon sahnelerimiz var. Ee, aslında fiziksel aksiyonlar da var tabii ki ama biraz daha duygusal, daha iç dinamikler, ruhsal taraftan da akan bazı aksiyonlarımız var. Sadece fiziksel aksiyonlarla kalmıyor film. Onu izleyince anlayacaksınız zaten. Keyifliydi bizim için. Yaz sıcakları biraz yorucu geçti. Yazın tam ortasında anons edildiği günlerde setteydik. Ee, ama hepimiz işi çok sevdiğimiz için, çok güvendiğimiz için, inandığımız için yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Ve Elçin Sangu'yu da sormak istiyorum efendim. Nasıl bir partnerdi sizin adınıza diyelim.
Çok uyumlu, çok memnun oldum tanıştığıma. İlk defa tanıştık, çalışma fırsatımız oldu bu projede. Çok keyifli zaman geçirdik.